Merhaba arkadaşlar. Türk kadınının başarıları ile ilgili verilen bilgilerden hareketle yorumlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sol tarafta İdil Biret'i görüyorsunuz. Kendisi kırk bir doğumlu. İlk piyano sanatçılarımızdan bir tanesi. Paris Konservatuarı'nda yüksek piyano, eşlikçilik ve oda müziği bölümlerini birincilikle bitirmiş. Varşova'da yapılan işte büyük bir plak töreninde ödül almış bir sanatçımız. Bu da tabii ki bizi gururlandırıyor. Sağ tarafta ise Yasemin Adar'ı görüyorsunuz. Kendisi günümüze daha yakın bir kişilik, yaş gereğince bir sporcu. Türkiye'nin en başarılı kadın güreşçilerinden bir tanesi arkadaşlar. Katıldığı olimpiyatlarda, müsabakalarda defalarca bizi gururlandırmış. Bronz, gümüş, altın madalyalarla ülkemizin taçlandırmış bir sporcumuz. Şimdi baktığımızda verilen iki isim farklı meslek alanlarında çalışma yapmış mı? Evet, bir tanesi müzik alanında. Şöyle iki nota çizelim. Diğeri de arkadaşlar spor alanında. Buraya da bir halter çizelim. O zaman bir kesinlikle doğru. Cumhuriyet sonrası Türk kadını toplumsal hayat içinde önemli konumlarda yer almıştır. Bunu nereden anlarsınız? Yani çok basit. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiş. Bakın Yasemin Adar doksan bir doğumlu, İdil Biret de bin dokuz yüz kırk bir doğumlu. Demek ki Cumhuriyet sonrası Türk kadınından bahsetmiş. İki de kesinlikle var. Türk kadını siyasi hayat içerisinde önemli çalışmalar yapmış. Özellikle yukarıya semboller çizdim. Yani birisi müzik alanında, birisi de spor alanında faaliyet göstermiş. Yani siyasetle hiçbir şekilde alakaları yok. O halde üçü eleyeceğiz. Bu noktada doğru cevabımız bir iki B seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk Anadolu kadını için kullandığı bu cümleyi aşağıdakilerden hangisine dayanarak söylemiştir? Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Bakın burada Anadolu kadınının gösterdiği cefakar e, tutuma karşı Mustafa Kemal'in de söylediği çok güzel övücü bir mesaj var. Burada arkadaşlar siyasi hak ve hürriyetlerin olmasına değil, kadınların erkeklerle eşit haklarda olmamasına, Anadolu kadınının eğitim hakkından mahrum bırakılmasına, E, değil arkadaşlar. Ülkesinin kurtuluşu için milli mücadelede kahramanca savaşmasına. Bakın diyor ya, Anadolu kadınının gayreti. Burada vurguladığı şu: erkekler cephede savaşmış ama cephe gerisinde görünmeyen, mermiyi sırtında taşıyarak cefakarca tutum sergileyen Anadolu kadınıdır. Mustafa Kemal de bunu çok güzel bir şekilde övmeyi başarmış. Doğru cevabımız D seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Bu durum ilk Türk devletlerinde aşağıdakilerden hangisinin olduğunun göstergesidir. İlk Türk devletlerinde Hakan'ın buyrukları yalnız Hakan buyuruyor ki ifadesiyle başlarsa geçerli olmazdı. Halka hitap edilirken Hakan ve Hatun buyuruyor ki ifadesi kullanılırdı. Buradan neyi anlıyoruz? Yani erkeğin yanında mutlaka eşi, kadın da aktif rol oynamış siyasette. Yani eski Türk devletlerinde sadece erkek değerli değil, yanında mutlaka kadının da elle tutulur, gözle görülür bir değeri varmış. Şimdi baktığımızda son sözün hatuna ait olduğu, bakın burada eşitlik var. Hakan ve hatun buyuruyor. O halde son söz hatuna ait değil. Kadının yönetimde etkili olduğunu, evet buna ulaşabiliriz. Çünkü e, Hakan'ın yanında hatun da etkili. Bu da kadının etkili olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hakan'ın hatundan daha etkisiz oldu. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Yani ikisini eşit e, statüye koymuşlar. O yüzden bunu da yanlış olarak kabul edeceğiz. Türk devletlerinde çift başlı bir yönetim uygulandı. Şimdi burada çift başlı kelimesinin anlamını bilmiyorsanız hataya düşebilirsiniz. Çift başlı demek, ben burada ülkeyi yönetiyorum. Tahtıma oturdum. Güzel. E, doğudayım. Bir de batı bölümünde kardeşim de ülkeyi yönetiyor. Ya da orada herhangi bir ülkeyi yönetiyor. Ben burada evet diyorum. O orada hayır diyor. İşte çift başlılık budur. O yüzden bunu da yanlış olarak kabul edeceğiz. Doğru cevabımız B seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Bahsedilen kazanımlar aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle elde edilmiştir? Artık mahkemede şahitlik konusunda erkeklerle eşitiz. Evliliklerde resmi nikah olması zorunlu oldu. İstediğim mesleği seçmekte özgürüm. Türk kadınına bu haklar arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı yılında Türk Medeni Kanunu'yla verildi ve o günden bugüne de Türk kadını bu haklarını gururla kullanıyor. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği.
Merhaba arkadaşlar. Verilen görseller Türk kadının hangi alanda elde ettiği kazanımlarla ilgilidir? Arkadaşlar iki kadının ortak noktasına şöyle bir bakalım. Bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanını, diğer tarafta da Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın muhtarını görüyorsunuz. Demek ki kadınlar istediği mesleği seçme hakkına sahip olmuşlar. Bu durumda baktığımızda eğitimle alakalı değil, seçme seçilme hakkını kullanması tam olarak buradan çıkmaz. Çünkü seçme dersek oy kullanmak da olur. Sosyal alanda erkeklerle eşitlik e, ama toplumsal değil, burada meslek seçilmiş. İstediği mesleği seçebilme. Bakın seçmek en doğru cevabımız Bursa. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde yapılan bu çalışmalara örnek gösterilebilir? Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez. Kadınlarımız için asıl mücadele alanı, asıl zaferin kazanılması gereken alan biçim ve kılıkta başarıdan çok ışıkla, bilgi ve kültürle, gerçek faziletle süslenip donatılmaktadır. Bakın burada aslında bize ipucu veriyor. Ee, bilgi, kültür derken eğitime verilen önemden bahsetmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadını ile ilgili söylediği bu sözlerden de anlaşılacağı üzere Ulu Önder, Türk kadının hak ettiği konumu kazanmasını istiyordu. Bunun için Cumhuriyet'in ilanından sonra hemen çalışmaya başladı. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şu. Kadını belli bir mesleğe, belli bir statüye getirebilmemiz için belli okullarda belli eğitimlere tabi tutmamız gerekiyor. Bu noktada medrese arkadaşlar, Mama Hatun Medresesi e, çok eski zamanlarda, yani Cumhuriyet döneminde olmayan bir unsur. Eliyorum. Tekalif-i Milli emirleri Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında milletin elinde avucunda ne varsa orduya verdiği, bağışladığı emirdir. Bunun da eğitimle alakası yok. Türk kadınının tarlada çalışmasına izin verilmesi. Bakın e, bunun da çok eğitimle alakası yok. İlim, kültür, bilimden bahsediyor atamız. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. Tevhid-i Tedrisat eğitim öğretimle ilgili bir kanundur. Yani burada en ilgili olan Tevhid-i Tedrisat'tır. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Selim tabloda verilen yargılardan doğru olanlar için D kutucuğunu, yanlış olanlar için Y kutucuğunu işaretlemiştir. Buna göre Selim'in tablodaki işaretlemelerinden hangisi yanlıştır?
Günümüzde kadınlar istediği mesleği yapabilmektedir. Doğru. Bakın Selim doğru işaretlemiş. Cumhuriyetin ilanından sonra Türk kadınının bazı hakları kısıtlanmıştır. Tam tersi kısıtlanmamış, e, arttırılmıştır. Yanlış. E, Selim de yanlış olarak işaretlemiş. Türk kadını siyasal haklarını Avrupalı kadınlardan daha sonra elde etmiştir. Tam tersi arkadaşlar, daha sonra değil, daha önce elde etmiştir. Yanlış olacak. Orta Asya'da ilk Türk devletlerinde kadınlar erkeklerle eşit haklara sahiptir. Evet, hatun kelimesi oradan gelir. Hanım kelimesi oradan gelir arkadaşlar. Doğru. Bu durumda Selim'in yanlış işaretlediği seçenek üç, yani C seçeneği.